Merhaba. Yarattığımız sınavı e, oyun moduna ayarlamak için ne yapıyor olmamız lazım? Şimdi hep birlikte ona bakalım. E, oynamak için sınavımızı yapmamız gereken şey Play Live tuşuna basmak ve o anda bütün öğrencilerimizle oyunu yaratıyor olmak. Ben şimdi bunu bastığımda bana üç mod çıkartıyor. Modumu seçeceğim. Klasik her öğrencinin kendi kendine oynadığı eğlenceli olan kısım. Test dersem sınav şeklinde ama bunu e, uyguluyor olabilmek için sınav, sınıf yaratmak lazım ve öğrencilerin kullanıcı adı ve şifresiyle sisteme giriş yapıyor olması lazım. Onun için ben onu kullanmayacağım. Team dersem de takım öğrenciler kendi hızlarında kendi sorularını cevaplıyorlar ama takım olarak yarışıyorlar. Burada da aynı şekilde hangi sınıfta olacak, kaç takım olacak, bunun ayarını seçiyoruz. Ben şimdi klasik modumu seçtim. Herhangi bir sınıfa varsa atıyorum, yoksa boş bırakıyorum. Hemen aşağıda ayarlarım var. Öğrenci bu sınavı kaç kere alacak? Unlimited demeliyim eğer kullanıcı adı ve şifrede öğrenciyi sokturmuyorsa. Aksi halde istediğim adedi seçiyor olabilirim. Öğrenciler kendi isimlerini girmeyip Quizizz'in kendi otomatik yarattığı eğlenceli komik isimlerimi seçsinler. Burada kullansınlar. Onu açıyor olabilirim. Ben kapatıyorum. Ad soyadlarıyla öğrenciyi sokuyor olmak daha mantıklı. Daha sınıf yönetimi açısından. Oyunun içindeki cevapları göster gösterme. Buradan onu seçiyorum. Ben her sorudan sonra doğru cevabı göstersin mi göstermesin mi? Oyunun sonunda ise bütün hepsinin cevaplarını göstersin mi göstermesin mi? Burada. Şimdi oyunun özelliklerine gelince ekstra gamification e, e, olarak e, tasarlanan hoş bir uygulama olduğundan Quizizz ekstra bonuslar e, verebiliyor bize. Siz bu, bu, bu felsefeyle, özür diliyorum, bu felsefeyle tasarlanan bir araç olduğu için ekstra bonuslar ve eğlenceli e, e, özellikleri var. Burada bunu açıyor, açmıyor. Açıyor, açıyoruz. Timer, süre, her soruda geri sayım, yani süre birinci soru diyelim ki on beş, ikinci soru otuz dakika, otuz saniye olabilir. Soru bazlı farklı süre girme imkanı bana veriyor. Timer bunu gösteriyor bana. Açtım. Her soru sonundaki scoreboard'u bana göstersin, göstermesin. Shuffle question soruları karıştırıyor sırasını. Answer, shuffle answer ise cevapları karıştırıyor. Redemption question, öğrencinin doğru bilmediği, yanlış bildiği soru varsa onu tekrardan öğrencinin karşısına çıkartıyor. Show Names'te de Eğlenceli resimler her sorudan sonra işte evet, çak beşlik falan gibi komedi, evet yaptın, tebrikler vesaire gibi bakın hemen aşağıda istediğinizi seçiyor olabiliyorsunuz burada. Ben şimdi burada mod ayarlarımı yaptım. Continue dedim ve başladı. Öğrenciler join my quiz nokta com'a girip yirmi iki seksen sekiz seksen üç kodundan bu oyunu başlatıyor olacaklar. Şu anda benim yapmam gereken şey hemen join my quiz nokta com'a ben de giriyorum. join my quiz nokta com ve buradaki kodu yazıyor olacağım. Kodum ne? yirmi iki seksen sekiz seksen üç. Join again yirmi iki seksen sekiz seksen üç. Join again dedim. seksen sekiz seksen üç. Özür diliyorum. Ben yanlış yazdığım için beklettim size. Evet. Diyelim ki gördüğünüz gibi ben tek bir kişi olarak diye cep telefonundan şu anda giriş yaptım. Öğrencileriniz de girdiği takdirde hemen sistemde patır patır burada isimler gözüküyor olacak. Kaç kişinin girdiğini burada numara olarak da gösteriyor olacaksınız. Yapmanız gereken şey sadece start'a basmak. Siz start'a bastığınızda bakın geri sayıyor beşten ve otomatikman başladı. Verilen cevaplara göre ekranda doğru sıralama gidiyor olacak.